Nasılsınız? Afiyet olsun. Beyefendiler var ya. Nasılsın? Ağır abi Kemal ya. Ağır abi. Kemal tanıyorsun. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah kabul etsin.
Kur'an-ı Kerim okumaya ve akabinde dualarını yapmak üzere Ali Rıza Hakses Camii İmam Hatibi Müslüm Çavlu hocamızı sahneye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا. صدق الله العظيم. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Affedicisin, affetmeyi seversin. Cümlemizi af ve mağfiret eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, ülkemizi ve İslam beldelerini
Yol yürürüm, yollar çamur, ha doldu yağmış, ha yağmur. Sana varmak bana onur, ile ferman ey sultanım, sultanım.
Anneler, babalar, değerli mesai arkadaşlarım, siyasi partilerimizin il başkanları, başkan yardımcıları, kaymakamımız, değerli kamu görevlileri. Öncelikle başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi cehennemden, ebedi azaptan kurtulmuş olan Ramazan ayınızı canı gönülden tebrik ediyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Ramazanınız mübarek olsun. Sizler engel tanımayan kardeşlerim, sizler hayatımızın her safhasında sabrınızla, hayatın içinde olma gayretinizle, mücadelenizle bizlere örnek oluyorsunuz. Biz de bundan çok mutlu oluyoruz. Bugün burada sizlerle beraber olmaktan dolayı hakikaten çok mutlu olduk.
Diyebilirim ki şu ana kadar açtığımız en güzel iftarımızdı bugünkü iftar. Sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutlu olduk. Bunu canı gönülden ifade ediyorum. Geldiğiniz için, soframızı bereketlendirdiğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum. Tabii bütün zahmeti çeken bu kardeşlerimizin hayatın içinde olması için büyük emek, gayret, fedakarlık sarf eden tüm anne babalara da teşekkür ediyorum. Kutluyorum onları da. Biz devlet olarak sizlere hayatı daha da kolaylaştırmak için, sizlerin hayatın içerisinde olabilmeniz için sosyal hayatın, sporun ya da kültürel hayatın devlet olarak her türlü tedbiri almakla görevliyiz. Ben de vali olarak tüm kamu kurum kuruluşlarımızda 24 saat 365 gün sizlerin emrindedir. Ben bu duygu düşüncelerle tekrar teşriflerinizden dolayı, soframızı bereketlendirdiğiniz için sizlerle beraber olmaktan dolayı teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Ayrıca bu organizasyonun gerçekleştirilmesinde emeği geçen başta Sosyal Hizmetler ve Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürümüz, personeli olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Afiyet olsun. Sizleri seviyoruz. İnşallah bayramda da görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.